Gebeliğin erken döneminde başlanacak vitaminler nelerdir? Yapılan çalışmalarda gebelerde en sık folik asit, B12, D vitamini ve iyot eksikliği olduğu gösterilmiş. Folik asit zaten toplumda artık yeteri kadar biliniyor. Folik asit eksikliğinde bebekte kafatası ve omurga boyunca açıklık ya da sinir sistemi ile ilgili problemler olabiliyor. O yüzden biz gebelik planlamadan 3 ay öncesinden folik asit başlanmasını öneriyoruz. Gebeliği tespit etmemizle birlikte annelere mutlaka D vitamini de öneriyoruz. Çünkü toplumda eksikliği çok sık ve D vitamini bütün sistemlerde görev alıyor. İyot eksikliği de yine ülkemizde sık görülüyor. Bu da gebelik döneminde guatrla karşılaşmamıza sebebiyet veriyor. Guatr varlığı bebeğin zekasıyla da ilgili olabileceği için erken dönemde biz iyot takviyesini de veriyoruz. Eğer ilk testlerimizde annede kansızlık gibi bir durum tespit edersek ek olarak anneye demire erken dönem başlıyoruz. Ancak ilk haftalarda annede sık mide şikayetleri, bulantılar olduğu için demirin de gastrointestinal yani mide bağırsak sistemindeki şikayetleri artırma ihtimali bulunabileceği için daha ileriki haftalara da erteleyebiliyoruz.